Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Truck Simulator oynuyoruz. Truck Simulator yani tır oyunu arkadaşlar. Başlayalım oyuna. Tırımız var bizim arkadaşlar. İki tane. Aslında benim 4 tane tırım olacaktı ama tırları satıp tır aldım arkadaşlar ben. Tırları sattım, tır aldım. Volvo tırım markası. Gördüğünüz gibi şimdi size şöyle bir göstereyim tırı. Yani içi böyle buhar almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içi böyle. Bak böyle hareket edebiliyor. Camları açabiliyorsunuz arkadaşlar. 360 yapayım. 360 güzel oluyor. Şöyle arkadaşlar tırı göstereyim size. İçinde de şoför var gördüğünüz gibi. Boyum 1 GB yer kaplıyor arkadaşlar. Ve bu tır en fazla 120 basıyor arkadaşlar. Tüm tırlar 120 basıyor yani. En fazla 124 basıyor bir tır. O var. Başka da hiç 124'ü geçen yok yani. Şimdi şöyle içeriye bir girelim biz. Bir klimayı çalıştıralım. Şöyle arabayı çalıştıralım. Sesini açalım arkadaşlar. Birazcık. Cam silecekleri açalım şöyle. Klimayı kapatalım. Müzik de açabiliyoruz da yani şimdi açmayacağım ben. Müzik resmi var orada. Oraya basıyorsunuz. Camları da açabiliyoruz. Göstereyim şöyle. Ve camları açtığınızda motor sesi daha fazla geliyor. Çok iyi bir özellik. Abi şu camı bir kapatacağım ben. Gördüğünüz gibi şu an full açıldı. Kapanıyor şu an. Kapan artık. Yani böyle arkadaşlar. Şimdi gidelim. Şu şeyi bir alalım yükü. İnşallah alabiliriz. Dur bakalım. Nasıl geçiyor? Şuraya geçiyor. Bu oyunu genelde ben bir 5-6 yıl oynuyorum arkadaşlar. Neyse tamam. Devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Böyle yapalım. Ve şurada 80 yazıyor. Bunu yükseltelim biz 120 yapalım. Tamam, 120 ile gidebiliyoruz maksimum. İyi bence ya. Az yakıyor bu tır arkadaşlar.
200 kaç liraya aldıydım ben bunu?
Sola dönün.
Işık yandı mı? Ha, ışık yandı, tamam. Geçebiliriz. 230 215 mi? 215 herhalde arkadaşlar. Öyle bir fiyata aldıydım. Derecesi bile yazıyor. 25 derece. Işık yandı gördüğünüz gibi. Işıkta durmazsak 250 TL ceza yiyoruz. Tamam. Abi çok karanlık, bir farlar yakak. Tamam. Uy, burada hiç ışık yok yani arkadaşlar. Çok karanlık yani.
Sola dönün.
Sola dönelim. Abi çarpışacağız. Hiç gözükmüyor ki. Farlar da hiçbir işe yaramadı da neyse arkadaşlar biz gidelim. Çok pis yağmur yağıyor dışarıda. Göz gözü görmüyor. Aşağıda tren var. Dur, dur, dur. Heh, tamam. Buradan arkadaşlar çok sevdim burayı. Tren geçiyor buradan. Aa, geçiyor tren. Çok güzel. Hava kaç derece? 25 derece. Ya Allah Allah. Hava 25 derece değil ki. Bence daha az arkadaşlar. Bence 10 falandır. 15. Yanlış gösteriyor birazcık. Tır iyi hızlanıyor yani biraz. İyi hızlanıyor. Hızlanmasını sevdim. Hıza da bakabiliyorsunuz zaten alttan. Kaç kilometre kaldığına da bakabiliyorsunuz. 423 kilometre. Evet, bu kadar kalmış yani. Şimdi bir şey yapacağız. Yavaşla yavaşla. Tamamdır. Çok karanlık ya. Bir daha Allah çarptık neyse.
114, 115 ile gidiyoruz şu an. Gayet hızlıyız. Yokuş çıktığımız için hızımız düştü birazcık. Tüm arabaları geçebiliyoruz bu hızla. Ah, polis kontrol noktası. Arkadaşlar burası da polis kontrol noktası. Burada böyle duruyoruz buraya. Burada geçersek eksi 250 TL ceza yiyoruz yani. Niye olmadı? Biraz geri gidelim. Niye olmadı? Tamam. Kaç ton taşıdığımızı ölçüyor. 39,5 ton çıktı. Burada gördüğünüz gibi açlık falan var. Uyku gelmez falan var. Burada %91 uykumuz gelmiş. %83 acıkmışız. Burada çantamızda bir tane simit var arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Abi bir tane bile ışık aydınlatmaz mı şurayı ya? Çok karanlık. 310 kilometre kaldı. Şuradan şuraya geçelim bir. O polis arabalarını çarparsak da yine eksi 250 TL ceza yiyoruz yani. Allah! Lan. Hadi yavaşlayalım ya. Çok hızlı gidiyor. Hızlı gidince bir de göz gözü görmüyor yani. Karanlık çarpıyoruz. Biraz daha iyi hızlanabilirdi bu araç. Şuradan geçelim biz.
Daracık yoldan geçiyoruz. Ve olabildiğince oyunda şey yapmalısınız arkadaşlar. Hızlı gitmeniz lazım. Bence yani. Daha çabuk varmanız lazım ve daha hızlı iş yapmanız lazım. Şu an 120 ile gidiyoruz. Çok hızlıyız. Abi biraz yavaşlayalım şurada ya. Virajı alamayabiliriz. Şöyle yine viraj var önde. Döneceğiz virajı. Şu arabaya çarparım diye çok korkuyorum. Biraz yavaşla. Tamam. Adam bizi geçip gidiyor. Neyse onu yakalarız biz. Döner miyiz 90'ı? Tamam döneriz. Evet, 90 kilometrede dönemedik virajı. Sıkıntı oldu. Bizi geçtiler gidiyorlar. Gazı da basmayı unutmuşum arkadaşlar. Neyse onları yakalayacağız biz. Hemen 50 kilometreye çıktı. 60. Vites attı. 70. 80 oldu. Tamam. Hızlanıyor yani. Hızlı hızlanıyor. Virajı alamadık az önce. Hızlı gittiğimiz için. Ya hep virajlı yerler ya. Hiç dümdüz yerler. Aha 100 kilometreye ulaştık. 107, 108, 109 güzel. Çok hızlı artıyor yani. Ama virajı dönerken arkadaşlar hız düşüyor yani. Oo, ağaçlık bir alan var orada. Ağaçlar. Değişik bir alan. Aman polis arabasına vurmayalım. Aman. Çok önemli bu. Polis arabası yavaş gidiyor bayağı. Ben geçerim şunu.
Otobüsler çok yavaş gidiyor yani. 70'te falan gidiyorlar. Polis arabaları 90'la gidiyor ama işte otobüs önünü kapatmış. Kornamız da var bu arada. Biraz sesini açayım. Böyle. Çok da açmayalım sesini. Araba tırı da yıkayabiliyoruz arkadaşlar. Benzin istasyonlarında yıkama yerleri var. O bakalım yol bozulmuş yani bayağı bir şöyle. Gidelim şöyle. Yol tamiri yani. Oyunun efektleri güzel yani. 56 kilometre kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. 53, 52. Çok hızlı gidiyor kilometrelerde. Mantıksız bir şey arkadaşlar. Kilometreler acayip hızlı gidiyor. 48, 47 hemen düşüyor yani. Biraz saçma olmuş orası. Ama olsun. Tırlar da bu arada çok pahalı yani bence. Vergiler az yani arkadaşlar. Bir yol taşıyoruz böyle bir
Sağdan çıkın.
1400 kilometrelik adam sana 5600 lira veriyor. Ve teklif vermezsek daha daha azalıyor yani. Teklif veriyorum ben arkadaşlar. 9000 8000 lira kazanıyorum. Şimdi teklif verdim, teklif götürüyorum yani. Teklif götürdüğüm için benzin de bitiyor şu an yani. Benzin de azalmış, mazot kırmızı da. İnşallah yetişebiliriz. Yetişemeyiz bence. Benzin alacağız. Ah be. Telefon birazcık kasıyor arkadaşlar. Şimdi bize mazot aldıracak bu 600 TL'ye. 600 TL'ye depo dolduruyoruz yani tır olduğu için. Birazcık tuzlu bir fiyat. Ya abi 13 10 kilometreden az kaldı ya.
Sola dönün.
Ah bir kilometre kaldı. Benzin aldırma bize. Bir kilometre kaldı ne olur. Biz yanlış yola mı girdik?
Evet, yanlış yola girdik mi biz? Bir dakika abi, şunu şöyle geçebilir miyim şöyle? Ha, buradaymış. Aha. Şimdi buna mazot alacağız biz. Bir kilometre azıcık yol kaldıydı ya. Tamam.
Varış noktasına ulaştınız.
Acelem var. Hiç ceza yemedik. Başarılı diyor. 4 yıldız aldık. Yani böyle bir oyun arkadaşlar. Bir tane tırımız da çok kötü bir tır. En oyuna başladığımızda aldığımız tır. Çok kötü bir tır. Şimdi bir işe şöyle teklif vermeyi unutmayın arkadaşlar. İşçimi işe göndereyim. İşe göndereyim şu adamda. Arkadaşlar şu kutuyu da açayım böyle bir. Tamamdır. Herkesi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.